Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abdest bölümünde kalmıştık. Abdest kelimesi. Abdest kelimesi Farsça ab, su ve dest, el kelimesinden oluşmakta ve el suyu anlamına gelmektedir. Arapça karşılığı ise vudu olup güzellik, parlak ve temizlik anlamına gelir. Abdestle ilgili olarak Kur'an'da şöyle buyurulur. Ey iman edenler! Namaz kılmaya kalktığınız zaman yüzlerinizi dirseklere kadar ellerinizi yıkayın. Başlarınızı meshedip topuklara kadar ayaklarınızı yıkayın. Eğer cünüp olduğunuz ise boy abdesti alın. Hasta yahut yolculuk halinde bulunursanız yahut biriniz tuvaletten gelirse yahut da kadınlara dokunmuşsanız, cinsel birleşmede bulunmuşsanız ve bu hallerde su bulamamışsanız temiz toprakla teyemmüm edin de yüzünüzü ve dirseklere kadar ellerinizi onunla meshedin. Allah size herhangi bir güçlük çıkarmak istemez fakat sizi tertemiz kılmak ve size ihsan ettiği nimetini tamamlamak ister. Umulur ki şükredersiniz. Maide suresi 6. ayet. Abdestin delili bu ayettir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde kim emrolunduğu gibi abdest alır ve emrolunduğu gibi namaz kılarsa geçmiş günahları bağışlanır buyurmuştur. Vasıf bakımından abdestin nevleri: Farz olan abdest, namaz kılmak, tilavet secdesi yapmak ve Kur'an-ı Kerim'i elle tutmak için alınan abdestlerdir. Bunlar farz olan abdestlerdir. Vacip olan abdestlerse Kabe'yi tavaf etmek için alınan abdestlerdir. Mendup olan abdestlerse sırf temiz bir hal üzere bulunmak, ezbere Kur'an okumak, ezan okumak, kâmet getirmek, din ilimlerini okuyup okutmak, din kitaplarını tutmak, cenazeyi yıkamak ve ardından yürümek veya öfkeyi sindirip yok etmek için alınan abdestlerdir. Herhangi bir hata arkasında alınan abdest de bu kısımdandır. Abdestin farzları Hanefi mezhebine göre abdestin farzları Maide suresinin 6. ayetinde zikredildiği üzere 4'tür. Yüzü yıkamak, eller dahil kolları dirseklerle birlikte yıkamak, başı meshetmek, ayakları topuklarla birlikte yıkamak. Abdestin sünnetleri: abdeste başlarken önce temiz olan elleri bileklere kadar yıkamak. Abdeste eûzü besmele ile başlamak. Abdest arasında okunacak besmele ile bu sünnet yerine getirilmiş olmaz. Yani baştan getirilmesi gerekir. Hanbelilere göre abdestin başlangıcında besmele okumak farzdır. Kasten terk edilirse abdest batıl olur. Yanılarak veya bilmeyerek terk edilmesi abdesti geçersiz kılmaz.
Niyet etmek, abdesti namaz kılmaya veya abdestsizliği gidermeye veya Yüce Allah'ın emrini yerine getirmeye niyet ederek almak, bu da sünnettir. Niyet kalp ile olur, dil ile niyeti söylemek müstehaptır. Niyetin vakti elleri ve yüzü veya yüzü yıkamaya başlama zamanıdır. Malikiler, Şafilere göre abdestin başında niyet getirmek farzdır. Hanbelilere göre de niyet abdestin sıhhat şartlarındandır. Mazmaza ağza su vermek ve istinşak buruna su vermek sünnettir. Misvak kullanmak sünnettir. Misvak bulunmaz veya kullanıldığında dişleri kanatırsa onun yerine parmak kullanılabilir. Baş parmak ağız sağ tarafına, şehadet parmağı da sol tarafına salınarak üst ve alt dişleri ovalamak sünnettir. Sıra gözetmek. Abdest alırken önce yüz, sonra kollar, bundan sonra baş meshedilir ve arkasından da ayaklar yıkanır. Şafii ve Hanbelilere göre abdest alırken bu sıraya uymak farzdır. Tertip dediğimiz ferz. Abdeste sağ taraftan başlamak, sağ taraf daha şerefli olduğu için böyle yapılır. Abdest organlarını üçer kez yıkamak sünnettir. Bunlardan biri farz, diğerleri ikisi sünnettir. Üçten fazla veya üçten az yıkamak sünnete aykırıdır. Elleri ve ayakları yıkamaya başlarken parmak uçlarından başlamak sünnettir. Eller ve ayaklar yıkanırken parmakların arasını yoklayıp yıkamak, hilellemek sünnettir. Başın tamamını bir su ile meshetmek, buna kaplama meshi denir. Kulakları meshetmek, Hanbelilere göre kulakları ve içlerini meshetmek farzdır. Çünkü bunlar da baş kısmına dahildir. Boynu meshetmek Hanefi'ye göre sünnettir. Abdest organlarının üzerine dökülen su ile iyice ovalamak sünnettir. Abdest organlarının arada kesinti yapmadan yıkamak, bir organ henüz kurumadan diğerini yıkamaya geçmek, buna vila denir. Malikilere göre, Hanbelilere göre abdest organları yıkanırken hemen birbiri ardınca yıkanmalı ve araya başka bir iş sokulmaması, muvalat farzdır. Abdestin edepleri, abdestin başlıca edepleri şunlardır. Henüz vakit girmeden abdest alıp namaza hazır bulunmak, özel özür sebepleri abdestlerini vakit girdikten sonra alırlar. Kıbleye yönelerek abdest almak, abdest sularını elbiseye sıçramaması için yüksek bir yerde durmak, abdest için başkasından yardım istememek, ancak bir özür sebebiyle başkasından yardım istenebilir. Başkasının kendi arzusuyla abdest suyunun hazırlaması veya abdest alana su dökmesi edebe aykırı olmaz. Abdest alma esnasından zaruret olmadıkça dünya kelamı konuşmamak.
Abdestin başından sonuna kadar niyeti unutmayıp kalpte tutmak ve her organı abdest niyetiyle yıkarken besmele çekmek ve dua etmek, salat ve selam getirmek, elleri yıkarken dar olmayan yüzükleri oynatmak, eğer yüzük dar ise muhakkak suretle yüzükleri oynatıp altına su geçirmesini sağlamak, abdest alırken ağza ve buruna sağ el ile su vermek ve sol el ile sümkürmek, yüzü yıkarken göz pınarlarını yoklamak, abdest suyunu dirseklerin ve topukların yukarılarına ulaştırmak, abdest alırken suyu israf etmemek ve mesh eder gibi çok çok kısıntıda yapmamak. Abdest suyu güneşte ısıtılmış olmamalı. Direkt güneş ışınlarıyla ısıtılmış suyun sağlık açısından sakıncalı olduğundan kullanılması nehyedilmiştir. Güneş enerjisi ise direkt güneş ışınlarını almadığından bu suyu kullanmak mekruh değildir. Abdest için toprak, ibrik kullanmak ve bunu sol tarafta bulundurmak. Abdest tamamlanınca kıbleye karşı şehadet kelimesini okumak. Artan abdest suyundan ayakta kıbleye karşı biraz içmek. Ya Rabbi, beni her günah işledikçe tevbe eden ve günahtan kaçınıp tertemiz bulunan iyi kullarından et diye dua etmek edeplerindendir. Abdestin sonunda bir veya birkaç defa Kadir suresini okumak. Abdest aldıktan sonra eğer kerahat vakti değilse 2 rekat namaz kılmak abdestin edeplerindendir. Abdesti bozan şeyler: önden ve arkadan kan, irin, meni, mezi, sidik, gita, gaita, necaset gibi bir pisliğin veya herhangi bir sıvının çıkması, kulaktan gelen akıntı, iltihaplı ağrıdan dolayı ise abdesti bozar. Normal kulak akıntısı, yağı ise abdesti bozmaz. Arka taraftan yel çıkması, bir organdan kan çıkması, ağız dolusu kusması, Şafii mezhebine göre kusmak abdesti bozmaz. Bayılmak, sarhoş olmak, rükûlu ve secdeli bir namazdayken mükellef bir insanın kasden veya sehven yanılarak uyku halinde olmaksızın yanındakiler işitecek kadar kahkahayla gülmesi hem abdestini hem de namazını bozar. Çocuk doğurmak, çocuğun doğmasıyla kan görülmese bile abdest yine bozulur. Erkeğin hanımıyla aşırı fahiş derecede oynaşması ve oynaması da abdesti bozar.
Kendilerinden bir sıvı çıksın veya çıkmasın hüküm aynıdır. Fakat İmam Muhammed'e göre bu durum mezi gibi bir yaşlık çıkmadıkça abdest bozulmuş olmaz diyor. Şafilere göre evli erkek ve kadının tenlerinin birbirine değmesiyle ayrıca birbirine namahrem sayılan erkek ve bayanın tenlerinin birbirine değmesiyle abdest bozulur. Yan üst yatarak, bağdaş kurarak, dirseklere dayayarak, ayakları yan taraftan çıkarıp oturarak, namaz dışında secde haline geçerek uyumak abdesti bozar. Yine oturur vaziyette uyurken yere düşmese bile, kıçı yerden kesilip yükselmiş olsa abdesti bozulur. Teyemmüm etmiş olan bir kimsenin abdest alabileceği bir suyu görmesiyle abdesti bozulmuş olur. Özür sahibi olanlar için namaz vaktinin çıkmış olması. Abdesti bozmayan şeyler. Bir hastalık olmaksızın gözden gelen yaş ve su veya ağlamak abdesti bozmaz. Yara ve benzeri yarıklar içinde görülen ve dışarıya çıkmayan kan, irin ve sarı sular abdesti bozmaz. Bir yaradan kopan deri parçası, mayasıl ıslaklığı ve parmaklar arasında pişinti, yarıdan az olmak şartıyla donmuş kanın tükürük veya sümüğe bulaşmış olması. Ön veya arka avret mahallinden fitil kullanmak. Fitil geri çıkarsa abdest bozulur. Erkeğin tenasül organına damlatıldıktan sonra geri gelen yağ, bu İmam-ı Azam'a göredir. Kullanılan misvak ve fırça üzerinde veya ısırılan sert meyveler üzerinde görülen ve akıcılığı bilinmeyen kan izleri. Pire, kene, sivri kara sinek gibi haşeratın kanlarını doluncaya kadar emdikleri kan. Saçların tıraş edilmesi, bıyıkların kırpılması, tırnakların kesilmesi, kıçı tamamen yere yerleştirmek suretiyle oturarak uyumak, namazdayken ayakta oturarak rükuda ve secdede uyumak, namaz dışında cenaze namazında ve tilavet secdesinde kahkahayla gülmek. Şafilere göre namaz içinde kahkahayla gülmek abdesti bozmaz. Namaz içinde ne kendisinin ne de başkasının duyamayacağı bir sesle gülümseme, tebessüm, bununla abdest bozulmayacağı gibi namaz da bozulmaz. Fakat yalnız kendisini işitebileceği bir sesle gülmek abdesti bozulmasa da namazı bozar.
Mest konusuna gelelim. Mest sözlükte mesh bir şey üzerine eli gezdirip o şeyi elle silmek demektir. Fıkıhta ise abdestte elin ıslaklığıyla bir uzvu mest veya sargı üzerinden teyemmümde ise yüz ve kollar üzerinde elle yapılan mesh işlemidir. Mestler üzerine mest yapmak. Mestler abdest için ayakta yıkandıktan sonra giyilmelidir. Ayağa giyilen mestler üzerine en az 3 mil yol yürünebilmelidir. 1 mil dinimize 4000 arşındır. Bir arşın da 24 parmaktır. Günümüz ölçü birimiyle belirtecek olursa mest ile yaklaşık 5,5 kilometre yürünebilmesi veya bırakıldığında dik durabilmesi ve dayanıklı olabilmesi gerekir. Mestler dışarıdan bakıldığında dik durabilecek mestler dışarıdan aldıkları suyu hemen içine çekerek ayağa ulaştıracak bir halde olmamalıdır. Mest üzerine meshin süresi yolcu olmayanlar için bir gün bir gece yani 24 saattir. Yolcular için 3 gün 3 gecedir 72 saat. Bu süre mestin abdestli olarak giyilmesinden sonra abdesti bozan ilk durumdan itibaren başlar. Ayaklarına meshetmenin farz miktarı giyilen her iki mestin ön ve üst taraflarından el parmaklarının en küçüğü itibariyle 3 parmaklık yerin meshedilmesidir. Bu kadarlık bir yerin meshedilmesiyle farz yerine getirilmiş olur. Malikilere göre meslerin bütünü üzerine mesh yapılması gerekir. Bu miktarın azına mest yeterli değildir. Hanbelilere göre mestin üstünün çoğuna meshedilmesi kafidir. Şafilere göre ise meslerin üstüne bir parmak kadar mest yapılması yeterlidir. Sağ el ile sağ ayak, sol el ile sol ayağın aynı anda mesh edilmesi sünnettir. Giyilen mestin topuklarından aşağı kısımlarında ayağın 3 parmağı ölçüsüyle 3 parmak delik, sökük veya yırtık bulunmamalıdır. İki mesteki yırtıkların toplamı ile değil. Mestlerin altına mesh yapılmaz. Şafii mezhebinde mestin üstü ile birlikte altını da meshetmek müstehaptır. Abdestte ayaklarını yıkadıktan sonra mestlerini giyen kimsenin bu abdesti devam ettiği sürece mestleri çıkarıp giymesiyle abdesti bozulmaz. Mestlerin üzerine meshetmek suretiyle abdestini tamamladığı durumlarda ise daha sonra meslerini çıkaracak olursa meshi bozulur. Bu durumda sadece ayaklarını yıkayıp meslerini giymesiyle abdesti devam eder.
Abdesti bozan her şey meshi de bozar. Mesh müddetinin sona ermesiyle mest bozulur. Sargı üzerine mesh yapmak. Yara üzerine veya kırıktan dolayı üzerinden sargı bulunan bir organın abdest alırken su ile yıkanması sağlık açısından zararlı ise bu sargı çözülmeyip üzeri meshedilir. Yapılan bu mesh o uzvun hükmen yıkanması demektir. Sağlık için meshetmek de zararlı ise bundan da vazgeçilebilir. Üzerinde ilaç, merhem bulunan yaraların meshi de sargı üzerine mesh hükmündedir. Sargının çoğunluğunu sadece bir defa meshetmek yeterlidir. Sargının abdestsiz ve cünüp iken sarılmış olması meshe engel değildir. Mesh edildikten sonra sargının düşmesi veya değiştirilmesi halinde mesh bozulmaz ve iadesi de gerekmez. Sargı üzerine yapılan meshin süresi yoktur. Tedavi devam ettiği müddetçe mesh devam edilir. Ancak yaranın iyileşmesi halinde sargı açılmış olsun veya olmasın mesh bozulur. Ve dersimiz buraya kadardı. İnşallah sonraki dersimizde teyemmümden devam ederiz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.